Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda biliyorsunuz kamera fiyatları bayağı bir arttı. Özellikle öğretmenler, e, idareciler şu anda e, bir webcam almaya çalışıyor. Ama bizim telefonumuz bir webcam kamerası olabilir. E, şu andaki yani de zaten e, bildiğiniz telefondan yapıyorum. E, bunun bir, iki tane program var. Birincisi telefonumuza yüklediğimiz program, ikincisi de bilgisayarımıza yüklediğimiz program. İki tane programı yüklüyorsunuz ve e, telefonla sizin webcam olarak kullanabiliyorsunuz. E, dersler olsun ya da başka bir şekilde webcam'inizi kullanabilirsiniz. Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar ilk önce bilgisayara yükleyeceğimiz e, bilgisayara yükleyeceğimiz programı size söylüyorum. Evet. iriun nokta com. Arkadaşlar bu siteye geliyoruz. Zaten Türkçe, çok basit. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği, rahatlıkla indirebileceği çok küçük bir program. Buradan Windows, Mac için ve Ubuntu için üç tane seçenek var. üç tane seçenekten bir tanesini seçiyoruz. Windows için web kamerası diyor. Hemen zaten çok küçük bir program. Hemen bunu indiriyoruz. Arkadaşlar bunu bilgisayarımıza kuruyoruz. Bunu bilgisayarımıza kurduktan sonra ben de şu anda kurulu. Ee, şu anda zaten ben bundan yayın yaptığım için ee, görüyorsunuz. Şu anda ben bundan yayın yapıyorum. Bunu bilgisayara kuruyorsunuz. Bunda bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi, altı yüz kırk, dört yüz seksen, bin dokuz yüz yirmi, bin seksen ve üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış. Arkadaşlar bu şekilde e, ve bunu istediğiniz gibi de hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ne olsa telefon. Arkadaşlar bunu yükledikten sonra bunu yükledikten sonra ikinci yapacağım iş telefona yükleyeceğimiz yine Iriun Webcam diye bir tane program var. Bunu telefona indiriyorsunuz. Telefona indirdikten sonra e, telefona indirdikten sonra arkadaşlar bunu çalıştırıyorsunuz. Hiçbir şey istemiyor. Sadece telefondan çalışması gerekli ve buradan çalışması gerekli. Şöyle bir sorun var. Eğer, bu çok önemli arkadaşlar. Eğer virüs programı varsa bilgisayarınızda bunu iptal edin. Yani virüs programı varsa bunu iptal edin. Çünkü program virüs programı olduğunda çalışmıyor. E, şayet virüs programı yoksa aynı bu şekilde çalışıyor. Bunun tabi bir bakarsanız e, bu şekilde bir de arka kamerasını da direkt çalıştırıyorsunuz. Görüyorsunuz. Arka kamerası çok güzel çalışıyor. Tekrardan ön kamerayı alabiliyoruz. Yani Çok yüksek çözünürlüklü. E, webcam almak için dünyanın parasını vermeyin. Eğer iyi bir telefonunuz varsa zaten telefonların kapasitesi belli. Ee, en az dört gigabayt, beş gigabayt, altı gigabayt, hatta on gigabayt, on iki gigabayt kameraları var. Bunlar sizin işinizi görür. Bir de istediğiniz yere koyabilirsiniz telefonu. Ee, bir de sabitleme bir şey bulup e, bu şekilde e, webcam olarak kullanabilirsiniz. E, eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. E, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.